Merhaba arkadaşlar, ben Arda.
Ben Burak.
Ben Cihan.
Minecraft Hunger Games oynayacağız Re-Bando'yla.
Evet. İkinci oynuyoruz.
İkinciye.
Aslında bir arkadaşımız daha var.
Ceyhun.
Aynen. Şey diye.
Şu an yok burada, gelemedi.
Al işte ya, çıktı biri. Her neyse. Bir önceki videoda yoktu. Yine yok.
Giremiyorum.
Bir önceki videoda ondan bahsetmediğimiz için atar yaptı. Gider koydu.
Tamam, başlıyoruz. Cihan neredesin?
Evet.
Burak sağındayım.
O,
Tamam, direkt ortaya, sonra nereye gidelim abi bak.
Cihan solundayım senin. Ortaya.
Şu mavi bloklar var ya, mavi şeyler var.
aynen mavilerden.
Aa, ortaya gidemedim ya.
Ben
Abi neyse,
Mavilerden yardırın.
ben mavilerden yardırdım.
tamam, geldim.
Gördünüz mü beni?
Hı hı. Arkamızda bir sürü adam var.
Var mı?
Aynen.
Ya hiç çıkmadı ya.
Birinin kılıcı var. Burak sana vurdu.
Abi eve bakın, eve bakın.
Arda ben hiçbir şey alamadım. Abi siz neredesiniz? Ha tamam ben gördüm.
Ben Cihan'ı gördüm. Cihan senin leather armor mu var?
Maden.
Ha, vuruyorlar.
Evet. Burak madene gel abi. Maden vardı ya bizim.
Abi tamam.
Geldim evet.
Hep
Aha, oha, iki kişilik takım var. Geliyorlar arkamızdan. Dikkat.
ya.
Ah, vuruyor vuruyor.
Siz madene geldiniz mi?
Abi koruyun beni.
Ben balta.
Ha, ben Arda gel, Arda öldür şunları.
Ben bir adam.
Geldim, geldim, geldim.
Can öldürsenize. Tamam, bana da bir şeyler verin.
Abi kurt da aldı bana.
Birini öldürdüm.
Öldü.
Aa Burak.
Ben de ölüyorum.
Ölmeyeceksin abi. Ben sana vurdum yanlışlıkla.
Ben kaçıyorum.
Tamam bırak bırak bırak.
Adam intihar etti. Gel.
Cihan ben de
Ama benim yarım kalbim var. 2 tane TNT'm var.
abi bana bir şey versene.
Bir dakika oğlum gel.
Ben feci kasıyor şu an.
Hoppa. Ne?
Çok fazla kasıyor. Şeyi nasıl kasmasını nasıl azaltacağım?
Abi görüş mesafesini düşür, ne bileyim.
Tamam, o artık yok ki. Şu render distance'ı kaç yapayım?
Ya azalt işte bayağı. 8 falan.
Burak Aytun attım bak.
Bir şey görmüyorum. Her yer sis.
Abi yapma o zaman öyle.
Aha biri var. Can biri var lütfen.
Aa, dur geliyorum.
Yani, Can oha öldürüyor, çok kötü vuruyor. Oğlum lütfen ya. Ben şu şelalenin oradayım. Oğlum hadi öleceğim.
Geldik geldik.
Hadi koruyun öldür.
Adamın taş kılıcı var, öldürdüm be.
Anderson diye biri.
Ben al. Ha sen aldın hadi be.
Helal be oğlum, bana bir şeyler versenize şimdi.
Yine çalacaktım, bir önceki videoda oldu ya.
Nerede? Gelin beyler. Bana bir şey verin.
Gel Burak. Al.
Tüm her şeyi Cihan aldı.
Oh beyler şu an hiç kasmıyor bende. Şey de versenize silah.
Kafalık versene Burak. Cihan attı sana.
Biri alsın, Arda al şunu.
Heh, şapka.
Gel.
Bunu adamlar...
Karşıda chest, şurada chest var. Evin önünde.
Şey
Neyse.
taş balta altın baltadan daha iyi değil mi?
Evet. Çok daha
Neredesiniz?
Ben yukarı çıktım. Chest. O golden chest plate.
Geldim beyler.
Barricade çıktı lan yine. Yukarıda chest vardı. Aa, şurada da chest. Abi bu çok sessiziz lan. Diğer videoda daha çok konuş.
iyi. <laughs> Abi burada çok aksiyon yok.
Neyse şimdi
Evet abi.
Abi bende TNT var. Direkt yere koyduğun anda patlıyor mu bunlar?
Hayır, ben denedim de bende patlamadı, bilmiyorum.
Ya bende 3 tane var da.
ben bir madene geldim de hiçbir şey yok ya.
Ama adamın biri patlattı.
Arda ben alacağım.
Var.
Adam var, adam adam adam.
Nerede? Gelelim.
Yukarıda. Size Burak, Arda. Öldürdüm be. Ulan var ya acayip.
Aşağı attı beni. Aşağı attı.
Öldün mü?
Evet.
What the...
Vurdu vurdu. Öldürdü. Ondan sonra öldürdük. Evet öldürdü. Ondan sonra aşağı attı beni adam.
Burak al.
Aşağı
Neyse tamam sen çek bize.
Hı.
Çek bizi oldu.
Abi ya şanssızlığa bak.
Iron'ın var mı Burak?
Yok. Arda çekiyorsun değil mi?
Aha, çekeceğim. Bulayım hemen. Şuna bak oğlum, şanssızlığa bak.
Oğlum. Tövbe tövbe.
Ha.
Oğlum bu serverda taş kılıç artı 5 falan da hemen o Iron Bot. Hemen öldürdüm lan.
Bir şey alıyor. Artı 5. O artı 5 2,5 kalp oluyor.
Biliyorum. Burak al. Ha tamam.
Taş kılıç başka var mı?
Yok.
Buldun mu Arda?
Arda sesin az geliyor.
İzliyorsun değil mi şu an?
Oldu mu?
Çek yani.
Oldu oldu.
Evet oldu da izliyorsun değil mi? Çek bizi.
Ha, çekiyorum, merak etme.
Burak gel, neredesin?
Evdeyim.
Ben aşağıya indim.
Tamam gelirim.
Ben o suyun ortasındaki eve gidiyorum.
Oyun kasıyor.
Bak biri var.
He he.
Burak ölüyor.
Oğlum ya biri arıyor. Allah kahretmesin. Öldüm.
Burak da öldü.
Ya Allah sizi. Biri aradı. Allah belanı.
Yalnız Burak sen adamdan daha iyisin ya. Vuramadın orada adamı. Cihan sen neredesin abi?
Adam nerede? Bana adamı söyleyin lan.
Az önce çıktığınız yerde abi. Sen neredesin?
He?
Sen neredesin?
Şelalenin oradayım.
Abi.
Ya tam da şeyde aradılar.
Burak da yanlış yere inmiş.
Arda kapat ya harbi.
Hayır ya.
Abi yeni oynayalım harbi bak.
Abi sen öldün. Tövbe tövbe.
Burak abi sen yanlış yere indin galiba az önce.
Nerede oğlum adam?
Az önce hani yukarıda bir yerdeydiniz ya.
Çıkıyorum tamam.
Burak'la ayrıldınız. Orada. Şu an aşağı doğru gidiyor. Köprüden geçiyor. Burak abi sen de izle.
Nerede oğlum? Ah!
Ne oldu?
Kar oldu her yer.
Abi.
Abi Turan Ün.
Abi kar oluyor. Her yer kar oluyor. Cihan içeride değilsindir umarım.
Yok içeride değilim oğlum. Aşağıya indim de.
Ölüyorsun. Ay az önce
Adam nerede? Bana adamın yerini söyleyin, öldüreceğim onu.
Ha. Abi adam. Ay yukarıda ya.
Lan nasıl yukarıda? Yukarısı kar oldu.
Ölmüştür adam. Dur bakayım. Öldü öldü adam öldü.
Abi, isterseniz kapatalım videoyu.
Yok abi.
Bence de hemen çık desem ya.
Ya abi izleriz no şey yani yükleriz. Slash DM yapalım mı deathmatch için? 3 kişi kaldı.
Hayır.
Abi ben burada şey meşgul alsam sizle konuşmaya devam eder mi?
Tamam abi.
Eder eder.
Tamam. Geliyor musun sen?
Geliyor.
Geliyor.
Abi çok fena lag var bende var ya.
Abi bende de kalsın.
Deathmatch yaz. 3 kişi kaldı.
Ben koşamıyorum. Başlıyor zaten. Koşamıyorum yani. Geri atıyor. Of. Oha lan oha. Kar buraya kadar geldi. Ortaya kadar geldi cidden.
Diğer adamlara neden bakamıyoruz?
Hadi abi ya alırız.
Ulan ortadan bir
Nerede crafting table?
nerede?
Ortada.
Ben de sapan saçma işler.
Hayır, başlamadan açayım. Adam oha. %100 alır bu beni. Farklı bir şey deneyeceğim.
Abi Diamond ayakkabı almış adam.
Oho.
Al.
Teamler mi lan?
Takımlar.
Evet.
Cihan takımlar abi.
Arkandan geliyor abi, öleceksin ya.
Yok abi, balta fırlatmaya çalıştım.
Hala ölmedi be.
Al.
Helal. Can hemen kaç, hemen kaç.
Hayır.
Abi ya kaç dedik.
Lan kaçıyordum zaten.
Ha neyse tamam abi, güzel.
Yüklemeyelim bunu.
Aynen kapat Arda. Yüklemeyeceğiz.